Çok şey söyleyeceğim. Çok önemli şeyler söyleyeceğim. Yani meseleyi ben mayalarla zaten ilişkilendirmiyorum. Bir defa onu hiç ciddiye dahi almıyorum. Niye ciddiye almıyorum? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şöyle ayetler var. Yani bu kitaba inanan bir insan olarak bu kitabın hakkında bilgi verdiği konuları Kur'an'ın sustuğu konular gibi tanıtamayız yani. Bu kitap bilgi veriyor bu konuda. Mesela Naziat suresinde 42. ayette Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Yes'elûneke anis saati. Sana son saatten, es-sa'a işte bizim kıyamet dediğimiz şeyi aslında Kur'an-ı Kerim bizim kıyamet dediğimiz şey için kıyamet kelimesini kullanmaz.
Evet.
Kur'an o manada es-sa'a kelimesini kullanır. Kur'an'ın kıyamet dediği şey aslında bizim ahiret dediğimiz şeydir. Çünkü kıyam ayağa kalkış demektir. Yeni bir sistemin inşa edilişi demektir. Dolayısıyla kıyameti bir bitiş değil, bir başlangıç olarak almak durumundayız. Böyle bir kullanım yaygınlaşmış. Biz de öyle kullanıyoruz. Ama bilelim ki Kur'an'da bunun karşılığı Es-sa'ah kelimesidir.
Saat. Evet, saat.
Şimdi sana son saatten soruyorlar. Eyyâne mursaha, ne zaman demir atacak diye. Hani geminin demir atması var. Geminin demir atması ne demek?
Durması.
Durması yani. Siz işin bitmesi demek yani.
Durması demek evet.
Geldi tamam bitti. Vaktin dolması demek yani. Şimdi Allah-u Teala peygamberimize demek ki soruluyor. Mekke müşrikleri de soruyor. Civardaki ehli kitaptan olanlar da soruyor. Yani konuşulan bir konu. Çünkü Hazreti İsa'dan sonra da her an kıyamet bekleniyor. Hazreti Muhammed'in gelmesi zaten en büyük alamet idi. Geldi. Şimdi peygamberimize soruyorlar. Cenab-ı Hak haber veriyor bize. Sana kıyametten onun ne zaman demir atacağından soruyorlar. Şimdi bakın. 43. ayet Naziat suresi 79. surenin 43. ayet. Fîme ente min zikraha. Sen kim? Onu bilmek kim? Sen onu nereden bilecek? Nereden bildireceksin ki? Bak peygamberimize diyor ki Allahu Teala, sen kıyametin ne zaman olduğunu bilemez ve bildiremezsin.
Bildiremezsin.
İlâ rabbike müntehaha. Onun nihai bilgisi de uygulayıcısı da sadece Rabbindir. O nihai bilgi Rabbine kalmıştır. İlâ rabbike, sadece Rabbinedir. Müntehaha, onun nihai bilgisi, nihai ilmi. Bakın burada diyor ki sen bilemezsin diyor.
Peygamber bilmiyor.
Bilmiyor.
Bilmiyor, bilemiyor ve bildiremiyor.
Ha. Tamam. Şimdi bakın başka bir şey daha. Ahzab suresi 63. ayet. Yeselüken nâsu anis sa'a. Sana insanlar son saatten soruyorlar. Kul de ki bunu sana soranlara. İnnemâ ilmuha indallahi. De ki kıyametin bilgisi sadece ve sadece Allah katındadır.
Allah katında.
Tekrar bir şey daha söylüyor. Ve ma yudrike, hem sana idrak ettiren, bildiren nedir? Lealle saate tekûnu kariba. Kim bilir? Belki de kıyamet çok yakındır diyor. Bakın. Ahzab suresi 63. ayet. Bir ayet daha söyleyeceğim. Şura suresi 17. ayet. Gene ve ma yudrike ile geliyor. Ve ma yudrike, sana idrak ettiren, sana bildiren nedir? Lealle saate karibun. Kim bilir belki de o saat çok yakındır. Bir böyle merak edenlere Cenab-ı Hak onun yakın olduğunu söylüyor.
Olduğunu söylüyor.
Bir de kıyametin kopmayacağını, kıyamet ve ahiret diye bir şeyin gerçekleşmeyeceğini, hani gerçekleşecekse bile bunun çok uzak bir ihtimal olduğunu düşünen Mekke müşrikleri var. Onlara yönelik de Me'aric suresinde Rabbimiz buyuruyor ki 6 ve 7. ayetlerde İnnehum yaravnehu ba'iden ve nerahu kariba. Onlar kıyameti çok uzakta görüyorlar. Oysa biz onu çok yakın görüyoruz. Demek kıyamet yakınmış. Allahu Teala'nın bilgisine göre uzaklık, yakınlık filan bizim algılayabileceğimiz zaman kavramlarıyla ifade edilemez. Ama yakın olduğunu söylüyor. Hatta Nebe suresinde buyuruyor ki İnna enzernâküm, son ayeti 40. ayeti Nebe suresinin İnna enzernâküm azaben kariba.
Evet. Neden gariba?
Biz sizi çok yakın bir azapla uyarıyoruz. Yevme yanzurul mer'u ma kaddemet yedahu. İşte o gün kişi ellerinin neler takdim edip ürettiğine bakacak ve yekulül kafir, kafir olan nankör kişi de diyecek ki ya leyteni küntü turaba. Ah ne olaydım, keşke toprak olsaydım diyecek. Bakın kıyametin yakın olduğunu söylüyor Allahu Teala bu ayette. Niye bunları okuyorum? Şimdi bir ayette okuyayım. Niyesini de mutlaka söyleyeceğim.
Evet. Evet, buyurun.
Lokman suresinin 34. ayeti var Ali Bey. Orada diyor ki Allahu Teala bilinemez bazı şeyleri sayıyor Allahu Teala. Buyuruyor ki İnnallaha indehu ilmus saati.
İlmü sağ.
Allah son saatin bilgisi sadece kendi katında olan zattır. Allah son saatin bilgisi sadece kendi katında olan zattır. Ne demek? Onu ondan başka kimse bilemez demektir.
Kimse bilemez.
Şimdi bu kadar ayete rağmen hadi bir ayet daha okuyayım. Yani bu konuda o kadar ayet var ki Kur'an-ı Kerim'de. Bakın. Yes'elûneke anis saati eyyâne mursaha. Araf suresi 187. ayet. Sana kıyametin yani son saatin ne zaman demir atacağından soruyorlar.
Şimdi cevap. Kul de ki onlara, bunu sana soranlara, İnnemâ ilmuha inde rabbi. Muhakkak ve muhakkak sadece ve sadece onun bilgisi Rabbimin katındadır. Böyle de. Yani ben bilmiyorum, onu Allah biliyor de. Çünkü kıyamet bir gayb konusudur ve Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e gaybı bilemeyeceğini ifade ettirmektedir, söylettirmektedir. Nerede? En'am suresinde buyuruyor ki Yüce Allah Hazreti Peygamber'e dedirtiyor ki Kul la aqulu leküm indi hazainullahi ve la a'lemul gaybe ve la aqulu leküm inni melekün. Yani de ki benim yanımda Allah'ın hazineleri yok. Ben gaybı bilmem. Zaten melek olduğumu da size söylemiyorum.
Bilmiyorum.
En'am suresi 50. ayet. Bu bir gayb konusudur ve gaybı peygamberimizin bilemeyeceğini, bunu sadece Allah'ın bileceğini söylüyor. Araf suresi 187. ayette. Devam ediyor. La yücelliha li vaktiha illahu. O kıyametin vaktini Allah'tan başka meydana çıkartabilecek hiç kimse yoktur. Yani onun vaktini Allah'tan başka kimse bilemez diyor.
Bilmez.
Sekulet fis semavati vel ardı. Kıyametin bilgisi göklere de yere de ağır gelir. Bu bilgiyi kimse taşıyamaz. Bu öyle hakkında esip savrulacak bir konu değil. Şimdi bak, can alıcı cümle kıyametle ilgili. İşte yok bilmem 21 Aralık'ta kopacakmış, yok bilmem ne. Bakın ne diyor. La te'tiküm illa bagteten. Kıyamet size aniden gelecektir. Ya be kardeşim, aniden gelecek olan şeyin alameti olur mu ya? Şimdi bir de bütün bu ayetleri şunun için okuyorum. Yani Mayalar öyle dedi böyle dedi. Orayla ilgilenmiyorum ben. Bunlara malzemeleri biz veriyoruz.
Sayın Hocam mesela ben bundan yıl olarak hatırlamıyorum ama ben, yani dini programlar kapsamında televizyon ekranlarında konuşan, Kur'an'daki bir takım şifrelemelerden, bir takım ayetlerden, bir takım numaralanmadan manalar çıkarmak suretiyle işte şu yılda, bu yılda, evet tarih bulanlar şu yılda, bu yılda kıyametin kopacağından bahseden ve din adına televizyon ekranlarında konuşan insanlar var.
Tarih bulanlar. Tabii o bir istismar bir defa onu söyleyeyim. Kıyametle ilgili kim tarih veriyorsa tam bir istismarcıdır. Ya ben anlamıyorum şimdi. Kur'an-ı Kerim'de bu kadar açık ayetler var. Yani bu ayetler Peygamberimize diyor ki Allahu Teala sen bunu bilemezsin.
Bunu benden başka kimse bilmez. Bildirmedim ben bunu hiç kimseye. Bu bilgi göklere de yere de ağır gelir. Aniden gelecek bu diyor. Yeselûneke, sana soruyorlar. Keenneke hafiyyun anha. Sanki sen o konuda bir şey biliyormuşsun gibi. Bak. Ya Araf 179. ayet. Hikaye masal anlatmıyoruz. Sana sanki sen o konuda bir şey biliyormuşsun gibi soruyorlar. Tekrar bir daha söylüyor. Kul de ki bunu sana soranlara. İnnemâ ilmuhâ indallah. Kıyametin bilgisi sadece Allah'ın katındadır. Velakinne ekseren nâsi lâ ya'lemûn. Ama insanların büyük çoğunluğu bu hakikatin farkında değiller. Devam ediyor. Kul de ki sana böyle gaybi bilgiler soranlara. La emliku li nefsi nef'an ve la tarran illa ma Allah.
Nazarın maşallah.
Allah dilemediği sürece ben kendime yarar da zarar da vermeye sahip değilim. Öyle bir gücüm yok. Velev kuntu a'lemul gaybe. Eğer ben gaybı bilseydim lesteklertu minel hayri. Daha çok hayır yapardım. Daha çok iyi şeyler yapardım. Ve ma messeniye su'u. Başıma da hiçbir kötülük gelmezdi diyor Allahu Teala. Peygamberimize bunu dedirtiyor. Şimdi bunu dedirttiği muhatap Hazreti Peygamber. Cenab-ı Hak peygamberinin bu işi bilemeyeceğini ona defalarca ayetleriyle söylettiriyor Kur'an-ı Kerim'de. Peki biz ne yapıyoruz? Şimdi açın televizyonları, din adına konuşanlar, ünvanlarının başı, isimlerinin başında yarım metre ünvan bulunanlar var. İşte bilmem bilmem nerenin dekanı, filancanın rektörü, işte yok bilmem profesör, doktor, bilmem yarım metre şey var, ünvan var. Bir anlatıyor. Öyle anlatıyor ki sanki dersin kıyamet esreten ona özel bir bilgi verildi. Şimdi o bilgileri satıyor yani. Öyle zannedersiniz. Yok bilmem kıyametin büyük alametleri, yok bilmem orta alametleri, yok bilmem küçük alametleri, yok bilmem Mehdi gelecek, yok İsa inecek, yok neler oluyor ya? Yani neler oluyor? Şu bilgilerin hangi birinin Kur'an'dan bir referansı var Allah aşkına ya? Kur'an'da hakkında bu kadar önünü kapatan kimseye bu noktada zerre kadar bilgi verilmediğini okuduğum ayetler açıkça ortaya koymasına rağmen adam hala kıyametin alametlerinden söz ediyor. Allahu Teala diyor ki aniden gelecek, alameti yok bunun. En büyük alamet dedik Hazreti İsa idi. Peygamberimizden 600 sene önce geldi. Ondan sonra Hazreti Peygamber geldi. Kur'an-ı Kerim indirildi. İnsanlıkla ilgili son ilahi mesaj. İşte kıyametin alameti bunlar da 3 tane. Hazreti İsa, ondan 600 sene sonra Hazreti Muhammed ve onunla beraber gelen Kur'an-ı Kerim. Kıyametin başka alameti yok.
Başka hiçbir alamet yok.
İşte deminki dediğiniz mesela işte bina çoğalacak, zina çoğalacak, Deccal'dı, Yecücü'dü, Mecücü'dü, Hazreti yani.
Ha, ne olmuş? Yani ne olacak? İşte o Yecüc Mecüc her zaman var. Yeniden gelecek şeyler değiller ki. Açsınlar Kehf suresini okusunlar. Açsınlar Enbiya suresini okusunlar. Yani Yecüc Mecüc kıyametin alameti falan değil ki.
Peki Sayın Hocam, yani bunu mesela bugün kitaplara girmiş, kitaplarda var, kitaplarda yazılı bunlar.
Evet. Yazsın.
Yani bunu yazanlar hiç mi hiç bu Kur'an'a bakmıyorlar?
Allah'ın kitabına bakacağız Ali Bey. Bakmıyor işte. Yani bilmiyorum yani. Bir şey diyemiyorum. Kimseyi töhmet altında bırakmak istemiyorum ama yani biz bir konuyu anlamaya çalışırken, bu konuyu anlarken nereden bakacağımıza ve nereden başlayacağımıza doğru karar vereceğiz. Yani Kur'an-ı Kerim'de şu kadar ayet varken Peygamberimiz bu ayetlere rağmen kıyametin büyük alameti odur, orta alameti budur, küçük alameti şudur der mi ya? Şimdi ben buradan Peygamberimize nispet edilen bir söz söyleyeyim. Bakalım Peygamberimiz böyle bir sözü söylemiş olabilir mi? Kardeşlerimin bazı kitaplara itibarı zedelensin istemem. Onun için kitap adı söylemiyorum. Ama size metnini, Arapça metnini okuyarak söyleyeyim.
Ha.
Kıyametin alameti diye geçiyor. İnne min eşratı sa'a. İşte kıyametin alametlerindendir. O başlıkta veriliyor. Aşağısında. La tekumus sa'atu hatta tukatilu Türkiye. Siz Türkleri öldürmediğiniz sürece kıyamet kopmayacaktır. Der mi bunu Peygamberimiz? Peygamberimiz bir milleti, bir ırkı hedef gösterir mi? Üstelik aynı peygamber le tüftehannel Konstantiniye fele ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşü zâlikel ceyş.
Ulan emiru emiruha.
Nasıl der? İstanbul fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden askerler ne güzel askerlerdir diyen peygamber aynı zamanda bu milletin kıyametin kopması için öldürülmesi lazım geldiğini söyler mi Allah aşkına ya? Bu sözler peygamberin sözüymüş gibi nasıl satılır? Filanca kitapta yazıyor. Hangi kitapta yazarsa yazsın Allah'ın kitabına aykırı bu kardeş.